Hepinize merhaba arkadaşlar. HK kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir adet Temu alışverişiyle daha karşınızdayız. Kanun değiştiği için Temu'dan 30 dolar ve üzeri alışveriş yapınca gümrükte sıkıntı çıkıyor diye biz 30 dolara yakın, hatta 30 doların aşağısında bir alışveriş yaptık. Ben daha önce açıp baktım, hemen açılışa geçelim arkadaşlar. Ürünlerimizi sırayla çıkartalım. Evet arkadaşlar, bu süzeç, böyle süzgeç artık neyse, ince elek diye geçiyor, plastik. Bunun vergisiz fiyatı 29 lira 69 kuruş. Hatta aldığımız bazı ürünlerden fiyatları düşen oldu ve ürün fiyatının farkını talep ettik. Kupon olarak yatırdılar. Şöyle. Biz köy sütü alıyoruz. Köy sütlerini süzmek için falan kullanacağız bunu. Şöyle çok ince kumaş tarzı bir şey var, yapısı var. Şu şekilde bir elek. Fiyatını 29.69 diye tekrarlayayım ve vergi hariç fiyatı. Vergi de sanırım şeyde %60'a çıktı. Yani ürün %60'ı vergi oluyor yani, öyle düşün. Yurt dışı Çin menşei olduğu için. Yani 10 liralık bir ürün yani 16 liraya geliyor size. Yani ben 1000 liralık alışveriş yaparsam 30 dolara yakın olduğu için 1600 liraya yakın ödeme yapıyorsunuz. Ve bu şekilde alıyorsunuz. Şunu hemen açayım. Bu da arkadaşlar bebekleri, çocukları böyle kucağınızda alıp oturtturma yarayan bir askı aparatı. Ana kucağı gibi değil de hani oturtturma tarzında. Şurada bir ayar yeri var. Şurada bir şöyle geçme yeri var. Şu şekilde. Bu Türkiye'de çok pahalı. Biz fiyatı bunun için aldık hemen hemen paket arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Sling diyor. Bebek Sling yeşil renkli modelini aldık. 201 lira 98 kuruş. Bu da şurası şöyle biraz geniş çaplı şöyle. Hatta uyurken veya otururken çocuğun böyle buraya oturtturup omuzunuzdan geçirip şurası da omuz kısmına geliyor. Yani yük omuzunuza biniyor. Bu çarşı pazarda gezerken veya çocuk uyursa eğer şu arasına böyle kafasında koltuk kol bölgenize getirirsiniz. Eğer küçük zaten bunun içine sığar. Şu şekilde bir kumaş parçası. O da şu şekilde mavi ve yeşil renklere hakim. Yeşil rengi çok açık bir yeşil. Mavi de orta koyu renkli bir renk. Dediğim gibi fiyatı 201 lira 98 kuruş. Şunu da kaldıralım. Şöyle. Devam edelim arkadaşlar. Evet, şu ürün. Bu ürün de bayanlar için bir ürün. Bu sivilce ve siyah nokta temizleme aparatı. Bayanlar yüz bakımlarında sivilcelerini sıkarak siyah noktalarını sıkmak için bir aparat geliştirmişler böyle bayanlar için. Şöyle. Şöyle demirler var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle uçu yuvarlak yeri var. Şurası biraz daha farklı bir yuvarlak kısmı var. Şöyle görün, netledim şöyle görün diye. Bu şekilde bir aparat var. Bunun gibi şöyle devam edeyim. Şöyle hepsini bir koydum arkadaşlar. Bazılarında da plastikler vardı. Ben çıkardım bunlara bakmak için. Çok sivri böyle. Yani çocuklar için de ulaşamayacağı kısımlara koymanız lazım. Şurası tabii dişçi aparatı gibi böyle değişik bir aparatlar var. Şöyle bu da çok sivri bir kısmı var.
Şurada yuvarlak kısımları var. Siyah noktalara bastırarak siyah noktaların içini boşaltmaya falan yarıyormuş. Böyle enteresan bir ürün. Fiyatı ise 28 lira 39 kuruş. Vergisiz fiyatı 28 lira 39 kuruş. Yani fiyatları çok uygun bence bu tarz üründen. Türkiye'de bu tarz ürünü almak en az bir 150-200 lira çekerler gibi tahmin ediyorum. Vergisiyle dahil bile yine Türkiye'den çok daha ucuza gelir veya Türkiye'de bu tarz ürün bulmak belki zordur. Onu söyleyeyim. Kutusu da gayet güzel ve kullanışlı. Şöyle kapatıyoruz. Bu ürünümüz arkadaşlar, bunu AliExpress'te falan çok görüyordum. Bu omuzunuzdan giyiyorsunuz bunu böyle. Dik durmaya yarayan bir kemer gibi bir şey bu. Bunun da fiyatını dik duruş korsesi diyor. Bayanlar için ve M beden. Şöyle bir aparat, değişik bir şey yani. Lastikli değişik bir aparat şöyle. Omuzdan giyiyorsunuz. Bunun açıklamasında bayanlar için yazıyordu. Belki erkekler kullanacaksa bunun daha büyük bedenlerinden satın alabilirler. Bunun işe yarayıp yaramadığını bilmiyorum. Denemek için aldık. Şimdi video kısmında gösteremeyeceğim. Sadece nasıl bir şey çıktığını görün diye böyle bir gösteriş yapayım. Bu ürünün de fiyatı arkadaşlar 73 lira 99 kuruş ve M beden. Bu da yalnız dediğim gibi vergi hariç fiyatı. Son ürünümüz de bu saç tokası. Bu 40'lı paketi ben fiyat hesabı yaparken bunun öneri gibi çıktı. Bunu da ekleyeyim dedim. Bu da 40 tane varmış içinde. 8 lira 49 kuruş. Bunun daha farklı paketleri vardı. 100'lüsü, 60'lısı falan diye hatırlıyorum. 40'lısını aldım ben. 8 lira 49 kuruş. Böyle bir ürün. Bunu ben bazı ürünlerin uzun kablolarını işte doluyorum arkadaşlar. Sonra geçiriyorum bu lastiği. Çıkartıp kullanıyorum. Daha düzenli bir şekilde oluyor. Ve çocuklar ve bayanlar için saç tokası olarak da bu şekilde bir ürün aldık. Arkadaşlar ürünlerimiz bu şekilde.